Merhaba arkadaşlar. Bugünkü matematik dersimize sizlere dokuzuncu sınıfların mantık konusunu anlatacağım. Önerme kazanımıyla dersimize başlayalım. İlk önce önermenin ne demek olduğunu bilelim. Önerme doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere biz önerme diyoruz. Arkadaşlar bize bir ifade, bir cümle verdiğinde bizim o ifade doğru mu yanlış mı olduğuyla kesinlikle ilgilenmiyoruz. Bize kesin bir hüküm bildiriyorsa biz o ifadeye, o cümleye önerme diyoruz. Biz önermelerimizi küçük harflerle ve genellikle P, Q, R, S, T gibi harflerle gösteriyoruz. Mesela bunu örnek üzerinden anlamak gerekirse aşağıdaki ifadelerin önerme olup olmadığını inceleyiniz. Birincisine baktığımızda bugün tiyatroya gidelim. Arkadaşlar bu cümle ya da bu ifade bir istek cümlesidir. O yüzden bu bir önerme değildir. Bize kesin bir hüküm bildirmiyor. Bir hafta yedi gündür. Bakın ben bu ifade doğru mu yanlış mı demiyorum. İsterse burada yedi yerinde beş olsun. Fark etmez. Bu ifade bize kesin bir hüküm bildirdiği için bu önermedir diyorum. En küçük asal sayı üç olur. Evet, e, aslına baktığınızda bu ifade yanlıştır. Ama ben doğru mu yanlış mı olduğuyla ilgilenmiyorum. Bana bir kesin hüküm bildirdiği için diyorum ki ben bu cümle bir önermedir. Kiraz lezzetli bir meyvedir. Kime göre lezzetlidir? Ayşe için belki lezzetli olabilir ama Fatma belki kiraz yemekten hoşlanmıyordur. O yüzden bu kesin hüküm bildirmediği için önerme değildir. En sona baktığımızda bir eksi beş eksi altıdır. Arkadaşlar bu da bize matematiksel bir ifade vermiş ama burada da kesin bir hüküm bildirdiği için bu da bir önermedir. Aslında cevap eksi dörttür ama yanlış olması beni ilgilendirmez. Şimdi devam ediyoruz bir önermenin doğruluk değerini bulmaya. Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadeler önerme olarak tanımlandığından bir önermenin iki farklı doğruluk değeri vardır. Arkadaşlar eğer bir ifadeniz önerme ise bu önermenin doğruluk değeri iki tanedir. Eğer önerme doğru ise bir, eğer önerme yanlış ise sıfırdır. Yani P önermesi doğru ise D diye gösteriyorsunuz ee, ya da bir diye gösteriyorsunuz. Biz genellikle matematikte bunu kullanmayı daha çok seviyoruz. Eğer bir önerme yanlış ise Y ile gösteriyoruz ya da sıfır diyoruz ve bir önceki gibi biz matematikte P'nin dengi sıfırdır demeyi daha çok seviyoruz. Şimdi bakalım bir önermenin doğruluk değerini bulabiliyor muyum? Baktım P önermesi yedi asal sayıdır demiş. Evet, bu bir önerme, gayet güzel. Gerçekten de yedi asal mı? Evet, yedi asal bir sayıdır. O zaman P doğru bir önerme olduğu için bunun doğruluk değeri birdir.
Q'ya bakıyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı yüzdür. Bu bana kesin bir hüküm bildirdiği için bu bir önermedir. Fakat üçgenin iç açıları toplamı yüz değil, yüz seksendir. Bu bir yanlış önerme olduğu için bunun doğruluk değeri sıfırdır diyebilirim. Şimdi biz önermenin ne demek olduğunu anladık. Bir önermenin doğruluk değerini bulmayı anladık. Şimdi de sıra bir önermenin değilini, yani olumsuzunu bulmada. Bir önermenin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen yeni önermeye önermenin değili denir. Arkadaşlar burada önermenin hükmünün değiştirilmesi bence en önemli kısım burası. Bir de şunu söyleyelim. Eğer P önermesi doğru ise bu önermenin değili yanlıştır. Eğer P önermesi yanlış ise bu önermenin değili doğrudur. Bunu örnek üzerine daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Şimdi P önermesi verilmiş yedi asal sayıdır. Ben bunun olumsuzunu yani değilini yazacağım. yedi asal sayı değildir. Bakın cümleyi de çok değiştirmiyorum. Sadece sonuna bir olumsuz kelime ekliyorum. Peki şimdi baktığımda P doğru bir önerme. yedi gerçekten de bir as-, e, asal sayıdır. Eğer P doğru iken, e, bu önermenin değili yanlıştır. Eğer P yanlış ise, herhangi bir P önermesinden bahsedelim. Eğer bu P önermesi yanlış ise bu önermenin değili doğrudur. O zaman buraya ben yazdım. birin değili gördüğüm yere sıfır, sıfırın değili gördüğüm yere bir yazabilirim.